Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nu temsil eden üç kişilik heyet İmralı'da Öcalan'la görüştü. Heyette AK Parti'den Hüseyin Yayman, M H P'den Feti Yıldız, DEM Parti'dense Gülistan Kılıç Koçyiğit yer aldı. O ziyaretin detayları ortaya çıkmaya başladı. Görüşmede Öcalan'a örgütü niye kurdun, eline niye silah aldın, şimdi niye silah bırakma noktasına geldin, amacın ne, Y P G silah bırakma konusunda neden direniyor gibi sorular yöneltildi. Öcalan sorulan her soruya cevap verdi. Özellikle İsrail'in Suriye üzerindeki planlarına dikkat çekti. Fesih ve silah bırakma çağrısının Y P G dahil örgütün tüm unsurlarını kapsadığını söyledi. Abdullah Öcalan Y P G'yi İsrail'in etkisinde kaldığı gerekçesiyle eleştirdi. Terör örgütünün Suriye uzantısı Y P G'ye İsrail'le iş tutma çağrısında bulundu. on Mart mutabakatı çerçevesinde Suriye ordusuna entegrasyonu sürecinin bir an önce tamamlanmasını da istedi. Suriye'de özerklik veya federasyon anlamına gelecek yapılanmaya karşı olduğuna yönelik değerlendirmeler de yaptı. Öcalan'ın Y P G'ye yönelik açık bir çağrı daha yapması da gündemde. Bu kapsamda önümüzdeki günlerde İmralı ile yeni temaslar olabileceği ifade ediliyor. Abdullah Öcalan Meclis Komisyonu'nun hazırlayacağı rapor doğrultusunda atılacak hukuki adımların fesih ve silah bırakma sürecini hızlandıracağı ve teşvik edeceği yönündeki kanaatini de paylaştı. Öte yandan İmralı ile yapılan görüşme konusunda Meclis Milli Dayanışma Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nun bilgilendirilmesine AK Parti'den onay çıktı. Bu kapsamda komisyonun dört Aralık'ta İmralı görüşmesinin çıktılarını değerlendirmesi ve rapor yazma aşamasına geçmesi bekleniyor.